Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerin karşınızda çok güzel bir videoyla e, geldim. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, İspanya'ya Erasmus yapmak öğrenciler varsa toplansın bakalım videonun karşısında. Şimdi sizlere onu anlatacağım. İspanya'ya Erasmus yapmak istiyorsunuz. Tüm işlemleriniz bitti. Evraklarınız hepsi hazır. Şimdi sıra geldi. Vize başvurusu için randevu almanız gerekiyor. Tabi randevu çok önemli. Randevusuz sizi kabul etmiyorlar. Büyükelçiliği ya da konsolosluk olsun vize başvurusu istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar vize başvurusu yapmak için e, bunların ortak kullandığı bir tane site var, B L S. Mesela B L S Ankara ben de yazmıştım, çıktı. B L S Ankara'ya giriş yapıyorsunuz. Tabi B L S İstanbul'da yazabilirsiniz. B L S İzmir'de yazabilirsiniz. Her konsolosluk ama Türkiye'de top İspanya Büyükelçiliği tarafından tanımlanmış, yani kullanılan bir sistem bu, site bu B L S. Yani buradan B L S'den randevu oluşturabilirsiniz. Yani gidip ya da direkt Büyükelçiliği'den onun sitesinden alınmıyor. B L S'den alınıyor. Şimdi arkadaşlar burada ee, B L S sitesine giriş yaptığınız zaman tabii bir uyarı karşınıza çıkıyor. Şurada sağlık sigorta ile ilgili. Sağlık sigortası çok önemli. Ee, İspanyol konsolosu, özellikle Ankara Büyükelçiliği her türlü e, sağlık sigortasını kabul etmiyor. Ee, işte illaki şeyden olması gerekiyor. Asisa'dan olması gerekiyor. Onları da detaylı bir şekilde videoda anlatacağım. Başka bir videoda anlatmış olacağım. Ee, size şunu diyeyim. Bu İspanya vize başvurusu yapacaksanız Erasmus öğrencisi olarak özellikle hepsini teker teker video olarak e, size hepsini anlatacağım. Vize başvuru formu nasıl dolduruluyor, e, evrak listeleri nasıl kontrol ediliyor, nasıl bakılıyor, e, uçak bileti rezervasyonu zaten anlattım, diğer videolarda var. E, konaklama nasıl rezervasyon yapılıyor, sağlık sigortası nasıl yapılıyor, onları hepsini teker teker anlatmış olacağım. Şimdi size randevu nasıl alınıyor onu göstereceğim. Ve ondan sonra randevu aldıktan, randevu alınma şeyini öğrendikten sonra diğer işlere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, B L S'nin şu an sayfasındayız. Bir de vize randevusu alırken çok dikkat edilmesi gereken konu şu ki ee, hangi ile bağlı olduğunuzu kontrol etmeniz çok önemli. Mesela atıyorum İstanbul, Ankara iki tane merkezi e, başvuru yapacaksınız. Bunları kontrol edin. İstanbul'da İstanbul Başkonsolosluğuna hangi iller bağlı? Mesela Çanakkale, İzmit, Isparta, bunlar İstanbul'a bağlı. Ankara'ya başvuru yapacaksınız. Ankara'yı da kontrol edin. Hangi illere bağlıyım? Olmazsa hani e, nüfus kaydı örneğiniz nereden ise ona göre başvuru yapın. Yani zaten konak e, yerleşim belgesi istiyorlar. O yüzden istiyorlar. O eğer İstanbul'a bağlı olup Ankara'ya gidip başvuru yaparsanız kesinlikle sizin başvurunuz kabul etmezler. Randevunuz bile olsa. Şimdi arkadaşlar bunu e, burada bir uyarı, uyarı çıkıyor. İşte sigortayı nereden yapıyorsunuz? Burada bazı sigorta kapsam konusunda anlatıyor. Bazı E, konularda burada bilgi veriyor. İşte e, bu bilgiyle bilgilendirme duyuruya kendiniz bakabilirsiniz buradan. Türkçe yaz-, yazıyor zaten, herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şimdi arkadaşlar burada e, vize türlerine bakabilirsiniz. Hangi vize? İş vizesi, seyahat vizesi. E, şimdi randevu alma sekmesi burası. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Arkadaşlar eğer siz e, İspanya yani Erasmus için doksan günden fazla gidiyorsanız vize başvurunuz için randevuyu B L S'den almamanız gerekiyor. Yani doksan gün altı ise B L S'den alıyorsunuz. Yani işlemleriniz B L S'den oluyor. Ama doksan gün üstü ise sizin randevuyu İsta-, e, Ankara Büyükelçiliğinden almanız gerekiyor. Bakın burada B L S vize başvuru merkezi için diyor. Buradan doksan gün altı ise buradan alabilirsiniz. Eğer Erasmus ise genelde Erasmus'lar doksan gün üstü olduğu için Büyükelçiliğinden almanız gerekiyor. Büyükelçiliğinden almazsanız B L S'den alırsanız kabul etmezler. Büyükelçiliğinden almak için şu randevu al kısmına geliyoruz. Büyükelçiliğin üstüne tıklıyoruz. Ha, burada, e, ne yapıyor? Randevu al diyor. E, bunun üstüne tıkladığımız zaman bizim önümüze başka bir sayfa açılacak. E, randevu almak çok kolay. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Burada öncelikle bir tane hesap oluşturuyorsanız kendi adınıza bir hesap oluşturduktan sonra e, buraya e, işte bilgilerinizi giriyorsunuz. E, şimdi Ankara E V seçelim. Ankara Büyükelçiliği. E, Ankara Büyükelçiliği seçtikten sonra e, şeyi e, vize türümüzü de tabii e, ne yapacağız? More than doksan gün, tabii doksan günden fazla olduğu için telefon numaramızı giriyoruz ve mail adresimizi giriyoruz. Buraya bir tane bu mail adrese bir kod gönderilecek. Kodu girip buraya e, ondan sonra devam ettirebiliyoruz. E, ondan sonra gelecek sayfaya da geçmiyorum. Çünkü ondan sonra bundan sonraki gelecek sayfada ya pasaport bilgi numara bilgilerinizi giriyorsunuz. Kendi kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu şekilde randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor yani çok kolay. Şimdi arkadaşlar bundan daha önemlisi olan şu ki e, siz şeyinizi hangi konumu hangi e, ile bağlı olduğunuzu kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bakın Visa Information for Spain diyor. Yani bu İspanya Ankara Büyükelçiliği için bunu yazdığınız zaman zaten linkini de videonun altına bırakacağım. Bunların hepsini oradan da bakabilirsiniz. Girdiğiniz zaman ilk olarak şuraya çıkıyor. Bakın Ankara, İspanya Ankara Büyükelçiliği e, görev bölgesi hangi iller kapsıyor diyor. Bakın şu kapsadığı eller şurada yazıyor. Eğer Adana, Af, Adıyaman, e, Ee, burada bir sürü e, tabii eller var. Bunları hepsine bakabilirsin teker teker. Kütahya, Eskişehir, Kahramanmaraş, Ağrı, Hatay, Hakkari, e, Erzurum, Erzincan, işte Elazığ, Diyarbakır, bunları Çorum, işte bunları hepsine bakın. Bunlardan herhangi birisindenseniz Ankara Büyükelçiliğine başvuru yapabilirsiniz vize için. Aşağıda da bilgilendirme konusu, bilgilendirmeler var. İşte burada herhangi kaç, hangi saatlerde çalışıyorlar, hangi saatlerde e, açık oluyor. Bunları buradan bakabilirsiniz. E, bu e, yani bilgilendirme amacıyla e, kurulmuş bir site. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar İstanbul'a geçelim. İstanbul'a bakalım. İstanbul'da hangi illeri kap- kapsıyor? İstanbul e, konsolosu, başkonsolosluğu sınırları e, işte e, jurisdictions. Burada ş- e, İspanya İstanbul Başkonsolosluğu'na bağlı olan coğrafik bölgeler şunlardır diyor. Tabi Marmara, İstanbul, Tekirdağ, Kırıkkale, Kocaeli, İzmit, Sakarya, Bilecik, Bursa, Yalova, Ege, Çanakkale, Balıkesir, e, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli, Muğla, Akdeniz, e, Mersin'e kadar işte bunları hepsini kapsıyor. E, bu İstanbul Büyükelçiliğin tabi İstanbul e, Başkonsolosluğu'nun kapsadığı iller. Buradan diğerlerini de kontrol edebilirsiniz. Tabi Antalya, İzmir, İzmit bunlar da varmış. E, bunlara da bakabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. E, B L S ile ilgili vereceğim bilgiler buydu. Tabi bu Ankara için şu anki vize başvurumuz. Eğer siz İstanbul'dan alacaksınız, B L S İstanbul yazdığınız zaman sizin için B L S İstanbul'dan çıkıyor. Bunları çok dikkat edin ya da Ankara'dan randevu alıp İstanbul'a gitmeyin, öyle olmuyor işte, kabul etmiyorlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.